Evet dayıcım, takipçilerimize soru sormasını söyledin. Takipçilerimiz de muazzam sorularla senin karşına çıktı. on beş tane soru hazırladık. Senin hayatınla, işinle, her şeyinle alakalı bunları şimdi sana soracağız. Senden de şeffaf cevaplar bekliyoruz dayıcım.
Yalan makinesi nerede?
Yalan makinesini getirtmedik daha dayıcım.
Patlar.
<laughs> Bakalım. Şimdi yüksek müsaadenle sorulara mı geçelim?
Şimdi burada o çok bilmişler gibi rahat oturayım mı göğe bacak bacak yalandan böyle göğe.
Dayı, sen, sen işini bilirsin dayıcım.
Şöyle. Şöyle. Olur mu böyle hareket gel? Çok böyle kibirli o fenomen bozuntuları gibi böyle yalandan. İnsanların karşısında öyle oturmam. Evet.
Boş verelim dayıcım. Biz kendi işimizi.
Söyle dediniz bana, dedim olmaz. Bırak bu işleri sen de, sahtekar olma. Evet buyurun.
İlk soruya geçiyorum.
Tereyağlı kıymalı efendim buyurun.
Unutamadığı bir otobüs anısı var mı?
Kurban olurum. Hep artı on sekiz hangi birini anlatayım? Var.
Çok artı on sekiz olmasın dayıcım.
Bel altı çok. Hep bel altı anılarım var. Unutamadığım otobüs anısı şöyle. Onu anlatacağım gene bu YouTube kanalında. Onu şöyle e, bir kaptan arkadaşım vardı. Uyurken kalkar dolaşırdı otobüsün içinde gece.
Uyur gezerlik yapıyor.
Yatıyordu ya, yatak yerine yatıyordu. E, ben gidiyor diyelim buradan Marmaris'e gidiyoruz. Gece saat üç. Donla atletten otobüsün içinde biri dolaşıyor. Düşünsene yani uyurken o kadar insan.
Yolcu da var.
Uyur gezerdi. Ee, öyle bir anım var, onu anlatacağım. Otobüs bir karıştı. Jandarmaya kadar gitti iş. Evet.
Onu daha sonraki videolarda dillendiririz.
Anlatacağım. Öyle bir anım var. O hızlı bir anı. Tabii onun yanında çok değişik anılarımız var. Ee, şeylerle ilgili. Ben yatakta yatarken işte değişik psikolojide olan yolcuların bize yaptığı hareketler falan, böyle şeyler çok var.
O zaman kapsamlı bir otobüs videosu çekeriz dayıcım.
Tabii bitmez. Kitap olur Kur'an çarpsın.
İkinci soruya geçiyorum.
Evet.
Eğer şimdi bir meslek seçme hakkınız olsaydı başka bir meslek seçer miydiniz?
Oğlum ben böyle oturuyorum sanki bir, biri bağlamış ki zorla silah zorlan gibi.
Yo dayı, rahat otur, çay kahve bilmem.
Rahatım yani, böyle oradan öyle mi görünüyor?
Yo, gayet güzel şık gözüküyorsun.
Şeklimizi bozma deme, demesinler silah zorla mı yaptırıyorlar bu adama.
Yok dayıcım yok, gayet şık gözüküyorsun, rahat ol.
Evet, sizi kırmadım yani. Ben sevmiyorum bu işleri biliyorsun.
Bir meslek seçme hakkınız olsaydı başka bir meslek seçer miydiniz? Hemen şu an sana şans verecekler. Diyelim pilot mu olurdun, polis mi olurdun?
Polis olurdum. Polis olurdum. Fikrim de Amerika'daki polisler gibi olurdu.
Ama
Polisimize Tam yetkiyi vereceksin. Hayalim oydu. <laughs> Polis olma. Eski polislerimiz kalmadı. Şimdi yeni arkadaşlarımız okumuş şeyli biraz e, nazik davranıyorlar. Bence polis nazik davranmayacak. Tabii. Görevini bilecek ama o nazik davranılmayacak olan kişilere nazik davranmayacak. Onların hepsine Allah razı olsun. Onlar olmazsa biz geceleri rahat uy- uyuyamayız. E, gideceğimiz yerlerde, şurada, burada onlarsız olmuyor. Bir şey oldu mu hemen polis arıyoruz.
Yani kolluk kuvvetlerimize hayırlı görevler diliyoruz.
Allah razı olsun.
Bu işe ilk ne olarak başladınız? Direkt galerimi açtınız yoksa konsinye araç mı alıp sattınız ya da
Galericiliğe nasıl başladın diyeceksin.
evet.
Allah razı olsun müdürüm, kaptanken müdürümle tartıştığım. O ondan önce de izine indiğim zaman bir galerici akrabamız vardı. Onun orada çay içiyordum. Oradan virüs bize girdi. Ee, müdürle tartıştım, işi bıraktım. Ne arabam var, ne param var, ne sermayem var, ne dükkanla koyacak masam vardı. Gittim ben dükkan tuttum. Hiçbir şeyim yokken. Galeri dükkanı açtım, araba yok, hiçbir şey yok. Bir tane kolumda künyem vardı.
Yani yokluk içinde
Künyeyle başladım. Yani bunu iyi duyun yani. Künyeyle başladım. Yani. O yalan orada başladı zaten.
mesaj mesaj alındı dayıcım.
Tedavi orada başladı yani.
Önümüzdeki beş yıl içerisinde kendinizi nerede görüyorsunuz? Yani beş sene sonra mesela <laughs> estağfurullah.
Karacaahmet mezarlığında. Ne bileyim ben onu, bilemezsin.
Yani sosyal medyada
Şu an e, şu an Allah razı olsun. E, benim yaşadığım güzelliği parayla kimse yaşayamaz. Güzellik derken bu saraylarda bilmem e, Dubai'lerde şuralarda buralarda değil. Şöyle bir yere gidiyorsun. on kişi geliyor sana hürmet ediyor, seviyor seni, resim çekilmek istiyor. Bu e, dünyalara değişilmeyecek bir olaydır. O insanın gönlünü almak. Yolda giden bir adama, seni tanımayan bir adamı çevir de gel benimle resim çekil de bakalım, para versen yapmaz.
doğru söylüyorsun dayı.
Bunlar güzel şeyler. Şu an bu bana yeter. Gönlümüz zengin.
Sıradaki soruya geçiyorum.
Hı.
Videolarda babanızdan hiç bahsetmiyorsunuz. Bir sebebi var mı ya da babanız var mı yok mu?
Bir tane resmiyette var. Yani ama anneme sormam lazım. Doğrusu mu gerçeği mi bilmiyorum. <laughs> Var var, babam var. O da çok akıllı değildir. Fazla e, doğrucudur böyle. Fazla ileri geri konuşsak baltalan basar burayı yani. O perde arkası. O bizim muhafızımız. El bombası yani. Evet var. Hendek iyi bilir onu.
Dayıcım, altıncı soru. Kamera arkasındaki arkadaşı tanıyabilir miyiz? Bu soru çok fazla yorumlarda var. Ee, cevabı sana kalmış.
Esrarengizlik devam etsin.
Aynen. Kamera, dış ses olarak devam.
Gençliğinizde unutamadın dayıcım.
Bu ışığı göstermiyorsunuz mu?
O son sürpriz sonraki konseptlerimizde.
Sürpriz mi? Yani buradaki yazı sürpriz mi?
Sürpriz dayıcım.
Ama bizi siz iyice müptezele bağladınız bu oğlum. Bu nasıl bir yazı lan böyle?
Yok yok dayıcım yok. O sürpriz konsept.
Bak beni bozdunuz siz. Bak ben ne güzel doğal doğal gidiyorum. Bu işleri de ayda bir yaparım.
Sen rahat ol dayıcım.
Uyandırayım.
Her şey bizde. Bütün
Böyle sevmem böyle şaşafatlı perdeler, yerler falan filan yalanda.
bütün prodüksiyon bizde dayıcım.
Evet.
Güzel derin bir soru var.
Hı.
Gençliğinizde unutamadığınız bir aşkınız var mı?
Var.
Gençlik aşkı.
Var.
Bahseder misiniz yoksa
İsmi Hanife. Hiç unutamam. Bir kızım olsa Hanife koyarım ismini. Hanife'dir. Burada Gölcük'te. Ee, bilmiyorum. Belki de yirmi senedir görmüyorum. Ee,
dayı uzaklara daldın, soruyu geçelim bence.
dumanla birbirimize haber veriyorduk. Öyleydi o zamanlar.
Neyse dayıcım, bu sorunun üstüne daha gitmiyorum. Ee, dükkanda eskisi kadar aktif değilsiniz. İşi gençlere mi bırakıyorsanız yoksa başka bir plan mı var?
Tabii. Dükkanda üç dört tane çocuk var. Onlar yapıyorlar. Biz finansman işine bakıyoruz. Telefondan o gider yapıyoruz yani. Yalama oldu benim İBAN.
Burada şeyden bahsetmişler sanırım. Videolarda eskiden arabalar vesaire satışlar daha çok gözüküyordu ya.
Tanıdılar bizi, artık gelmiyorlar. Yalana <laughs> öğrendiler. Yok, yapıyoruz. Tabii herkese yapmıyoruz. Yapabil yapacağımız kişiler, bazı kişiler e, ya aranıyor istemiyor ya da isteyene yapıyoruz yani, gidere gider.
Dayıcım, e, klasik bir soru. Fenomen olmanın kötü yanları var mı? Bunu da yazmışlar.
Öncelikle fenomen lafına kızıyorum. Fenomen diye bir, bir ne fenomeni? Fenomen diye ben bir şey bilmiyorum yani. Şöyle diyelim, tanınmış diyelim bir halk arasında, halk arasında.
Tanınmış kişi, içerik üreticisi, influencer.
Ben, ne?
Influ- <laughs>
Bırakın lan bu işleri. Ee, doğallık işte, ben otobüsçülükten geldiğim için, garajlarda büyüdüğüm için ağzımız biraz laf yapıyor. Ee, oradan biraz yeni nesil bilmiyor ortamları. Onların da acı çizgi filmi gibi geliyor onlar anladığım kadarıyla. Biraz ilgi çekiyor ama bizim kuşakta bizi anlayabiliyor benim hal ve hareketlerimden. Öyle bir sevgi oluştu. Ee, soru neydi oğlum?
Dayı, fenomenliğin kötü bir yanı var mı?
He, var var.
Yani kaçak göçek gezemiyorsundur bence en basit.
Evet, evet. He, tamam anladım. Şöyle, şimdi adam geliyor. O an kafam bunalım oluyor, bir şey oluyor. Videolardaki gibi geliyor oturuyor lak diye pazarlık yaparken. Niye gülmüyorsun abi, sen böyle değildin.
Oğlum ne yapayım, senin boynuna mı atlayayım?
Tabii
O an belki sıkıntım olabilir, bir şey olabilir.
insanın elli çeşit derdi olabilir.
Ama elimden geldiği kadar çayını çorbasını söylüyorum, ilgilenmeye çalışıyorum. Bazı arkadaşlarımız o konuda biraz anlayışsız. Olsun, o da bizim başımızın tacıdır. Ne mutlu ki bizi adam yerine koyup geldi. Ama bazı telefonlar oluyor. Gece arıyor adam, abi diyor benim gece problemim var, ne yapacağım diyor. Bazısı arıyor benim diyor Antep'e yük var mı abi diyor. Böyle sorunlar olabiliyor. Bazısı da abi seni çok seviyorum iki duble içince. Çok seviyorum seni abi diyor. Ne yapayım şimdi? Ondan sonra alıyoruz uçak moduna, selamun aleyküm.
Ama dayı dediğin doğru, insanın günü gününü tutmayabilir. Derdi sıkıntısı var.
Evet ama ama yüzde doksanı da ilgileniyorum ha, uyandırayım. Bir tanesi de arada oluyor yani.
Bu da takipçilerimize bir mesaj niteliğinde olsun.
Allah razı olsun, hepsini seviyorum. Benim takipçilerim otuz yaş ile altmış yaş arası. Hepsi paralı yani. Para çıkacak adamlar sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Ee, bir yeri geldi gittiğimiz yerlerde adam benden büyük, elimi öpmeye çalışıyor. Bu nasıl bir sevgidir? Ben de korkuyorum. Ben o adamın elini öpüyorum hemen orada. Öyle bir şey yok.
Sıradaki soruya geçiyorum dayıcım. Ee, hayat felsefesi olarak
Ayakkabılarımı da marka çekiyor mu yandan? Nasıl çekiyor mu? Güzel görünüyor. Oğlum bizi şekilli göster.
dayıcım marka vermeyelim yine de.
Tabii. Dayı sen de bozuldun. Evet.
Hayat felsefesi olarak benimsediğiniz bir söz var mı veya bir yaşam stili?
<coughs> Ya oğlum niye bunları baştan hazır? Millet hazırlanıp da geliyor böyle şeyler ha.
Dayı şimdi sen sen
Yazıyorlar, çiziyorlar. Bize şu an doğal anlattırıyorsun.
doğallığını bozmayalım diye söylemedik sana.
Ha, ama her zaman kafam aynı olmaz. Balıkların gözyaşları denizlerde belli olmazmış. Yani bu ne demektir? Ağlıyorsam da belli edemem. Balığın gözü denizde belli olur mu yaşı?
Yani.
Ağladığı. Ama bizim de ağladığımız belli olmaz. Fenomen sorum.
Dayı bence bence anlayan anlamıştır.
Balıkların gözyaşları denizlerde belli olmazmış.
Dayıcım, sıradaki soru benim çok hoşuma gitti. Senin de gidecektir. yirmi sene önce kendinizle konuşma şansınız olsaydı ona ne söylerdiniz?
Ben oğlum kendimle konuşayım. Ne nasıl soru bu ya?
Hayır şöyle. Diyelim geçmişe ışınlandın, gençliğini görüyorsun. Ona ne tavsiyesi verirdin dayı?
yirmi sene önce kendime derdim ki ne mi olacağım derdim.
He, hayır ya yirmi sene dayı gençliğinle konuşma şansını yakalasaydın ona ne tavsiyesi verirdin? Hani genç yaşında.
He. Hep iyilik yap. Cebinde bir lira varsa yarısını ihtiyacı olana ver. Vermekle eksilmez. Verdiğinin on mislisi geri geldiğini şu beş senede hissettim. Gençliğimde de onu yapardım. Yapmadık. Pirana gibiydik. Cebinden aldık milletin. Hata yapmışız.
Yani yardımsever olmasını söylerdin.
Aşırı yardımsever olman gerekirmiş. Allah daha fazlasını veriyor.
Sıradaki soruya geçiyorum.
Nereye bakıyorsun oğlum ara sıra öyle? Ne var orada?
Ya e, ekipmanları kontrol ediyorum.
Ne diyor?
Şimdi bu soru herkes her videonun altına yazıyor dayı.
Evet.
Yani buna bir açıklık getirme zamanı.
Bunu nerede paylaşacaksınız siz?
YouTube'da paylaşacağız dayıcım.
Ha, para var mı lan orada?
Bakacağız orasına dayıcım da şu an biz şu an maddiyattan daha çok içerik üretme bizim amacımız.
Bize bugüne kadar hamallık yaptık. Bir yolumuza bulalım artık. Jeton olsun bu işlerde. Niye? Çok mu seviyorsunuz milleti?
Dayıcım.
Bırakın lan bu işleri, hep yolunuzdasınız. Bizi de bozdunuz. Bizim parayla işimiz olmaz bu işlerde.
Doğru söylüyorsun dayıcım.
Ah, şebeğe çevirdiniz lan beni.
Bu soruyu bu soruyu tüm videoların altında hemen hemen görüyorum dayıcım.
Neymiş?
Titokar'la bir maddi ortaklığınız var mı?
Sana diyor.
Buna bir açıklık gelmesi lazım artık.
Şimdi bu kardeşimiz güzel bir kardeşimiz. Çok saf bir kardeşimiz değil, kurnaz bir kardeşimiz. Bu kardeşimiz bundan bir buçuk iki sene önce geldi buraya. Tabii bizi şeklimizi gördü yani sosyal medyadan. Kurnaz bir çocuk, helal olsun. İşini yapanı severim. Niye kapatıyorsun oğlum yüzünü kağıtla?
Yok dayıcım.
Kurnaz bir çocuk. Geldi dükkanımıza buraya. Oturuyorum masamda. Gene günlerden salı günü. Psikolojik sorunlarım var. Sıkıntılarım var. Geldi kardeşimiz. Moralim de bozuk. Geldi lak diye oturdu benim koltuğumun karşısına. Bir tane kutu koydu masaya. Arkadan bir arkadaşı da getirdi üç dört tane koliyi ortaya dizdi. Tabii bizim ruhumuz fakir. Bir şey geldi dedik. O arada kargolar falan hep geliyordu. Abi dedi, ben seni de sosyal medyadan çok seviyorum dedi. Biz de böyle bir işe girdik dedi. Anlıyoruz dedi. Birden girmedik dedi. Ama bu işi dedi büyütmek istiyoruz dedi. Baktım dümenciye benziyor biraz ama anlatışları da ikna etmeleri de çok güzel. Ne o, nedir dedim bu? İşte parlatıcılar, şunlar bunlar anlatıyor, altyapımız şu bu falan. Baktım ikna etti beni. E, insanlar da bana güveniyor. Önce bir test ettim. Bir, bir, birkaç gün kullandık arabalarda, şu oldu bu oldu. Sonra saldım. Sonra bir daha geldi. Bırakmadı peşimizi. Pirana gibi. Tabii biz bir başladık. Malzemesi hoşuma gidince bir başladık. Oradan başladık bu arkadaştan. Gönül ilişkimiz oluştu. Yani çarpık bir ilişki oluşmadı. Gönül yani kan şey tuttu yani doku. Tabii güzel de işine önem verdi kardeşimiz. Tabii biz bunda e, parasal yönden bir olaya hiç girmedik. Ama o da kurnaz bir çocuk. Bana burada yıkama makinesi mi lazım oldu? Çat getirdi. Bana burada temizlik malzemesi mi lazım oldu? Ben hiç demeden kendi getirdi. En küçük bir örnek vereyim. Geldi dükkana. Abi dedi burası çok sıcak dedi. Klima dükkanı aldı. İşte böyle katkılar oldu. Ben açık söylüyorum.
Yani aranızda maddi hiçbir bağlantı yok dayıcım.
Ha. Hayır ama bak bunu da açık açık söylüyorum ilk defa. Aynı benim yerimde aynı pozisyonda o filenzor melenzor diyorsun ya, o dalga dümenciler.
Influencerlar.
Onlar olsaydı bu çocuktan İyi para talep edebilirlerdi. Ama kardeşimiz de hatırı sayılır yardımlar benim sözümle yapmıştır. O yüzden e, öyle bir aramızda bir kankalık oluştu, bir bağ oluştu. Ailece görüşüyoruz.
Gönül dostluğu.
Ailece görüşüyoruz. Aramızda paranın lafı olmaz. Ben ona şimdi desem ki benim bir milyon çekim var ödeyemiyorum kardeşim yardım eder misin? Borç çat ikilettirmez. Ben de ona aynısını yaparım. Öyle bir bağ oluştu. Aramızda para sorunu yok. Ortak falan değilim. Aramızda güzel bir sinerji var yani. Ama tabii ufak tefek bize yardımları oluyor işte. Bu gıvır zıvır işte fıs fıs mıs fıs dalga dümen işte.
Dayıcım bence gayet güzel anlattın.
O yani. Öyle parasal yönden kardeşim ben açılışa geliyorum bana şu kadar para ver. Varsa şuradan yarına çıkmayayım. Öyle bir şey yok.
Yani kısacası Titokar'la, Titokar şirketiyle
Bazı ortalıkta görüyoruz o rüzgar bozuntuları parayla gidiyorlar açılışlara. Biliyoruz onları. Biz öyle bir insan değiliz. Biz kardeşimizi sevdik mi hem biz de kardeşlerimizle buluşuyoruz orada hem öyle oluyor yani. Falan filan. Uzun hikaye.
sıradaki soruya geçiyorum izninle dayıcım. Ee, son geçtiğimiz haftalarda pasaport çıkarttırdın. Birkaç takipçimiz sormuş.
Evet. Evet.
Yurt dışına ziyaretler olacak mı?
Yurt dışına ne diyorsun oğlum? Biz o profesör müyüz? Sadece Almanya'ya gideceğim. Oraya hayalim var. Almanya'da biliyorsun yazın buraya Almancılar hep doluyor.
Tabii canım, Hollanda'dan, Almanya'dan.
Gurbetçiler beni çok seviyor. Almanya'da ama hep duyuyorum. Onlara da üzülüyorum. Orada Almancı, burada yabancı. Orada yabancı, orada gurbetçi, burada gurbetçi. Onların da psikolojisi bozuk.
Doğru diyorsun dayıcım.
Yani o yüzden e, Almanya'ya gitmek istiyorum. Bir güzel büyük bir şehrinde kardeşlerimle orada buluşmak istiyorum. Pasaportu çıkarttık, vizeyi bekliyoruz.
Dayıcım, e, geçenlerde film vesaire söylenmişti videolarda.
Çuk, evet, evet. Demin telefonla konuştuk. Her şey hazır. Senaryo yarıdan çoğu hazır. Biraz eklenecek, süslenecek esprilerle daha fazla. Bir ince bel altı ama aileyi rahatsız etmeyecek şekilde.
Detay vermeyelim mi ya?
Aileyi rahatsız etmeyecek şekilde. Çünkü artık filmlerde argo biraz seviliyor yani. Ne diyeyim ama bizimkisi öyle aileye de hitap edecek. Ee, ama bir ince bel altı hafiften. Ama öyle ulu orta değil yani. Dolaylı yollardan. Köşeyi dönünce tanımıyorum. Filmin ismi de Köşeyi Dönünce Tanımıyorum.
Söylemeyelim bence, sürpriz kalsın dayı ya.
Bir galerici hikayesi. Orada da tertemiz bir galericiyi oynayacağım. Sonra filmin yarılarında mafyamatik işte öyle yalandan acemi mafya oynayacağız ama çok komik. Ben güle güle öldüm zaten. Onu da hayata geçirirsem hayatımda bir hatıra olur. Öyle film artistiymiş, şuymuş, buymuş öyle bir şey olmaya niyetim yok. Saygısızlık yaparız o oyunculara. Öyle bir şey yok. Herkes işinde güzel. Benim sesim mi kısık lan? Bana mı bir şey oldu?
Yok dayıcım, ben kulaklıktan alıyorum.
Niye kapattınız beni buraya? Darlandım ben. Bak ben öyle hareketi seven bir kişiyim.
Gayet net.
Biliyorsun.
O zaman hızlıca diğer soruya geçiyorum.
Evet.
Ee, YouTube konseptinde farklı içerikler olacak mı?
Şimdi aklıma siz soktunuz. Ben de size şöyle bir akıl verdim.
Ayda bir veya iki kere
Detay vermeyelim dayıcım. Olacak veya olmayacak. Çünkü konsept sürpriz kalsın.
ama ne, ne yapacağız oğlum burada, şey mi çevireceğiz?
<laughs> Yok yok dayı da.
Erol çevireceğiz. Ne alakası var? Niye?
Şimdi bunlar e, üzerinde çalışılması gereken şeyler.
Çeviririz o da. <laughs> Hayır, söyleyelim onu. Ayda bir veya iki sefer bir ünlüyü, ünlü derken işte ünlü sayılı, tanınmış bayağı bir şekilli kişileri ha buraya koltuğa yanıma alıp, dine de elime alıp soracağım ona, hiç karını aldattın mı?
Tanınmış kişi diyelim senin.
Cevap doğruyu söyleyecek. Misal örnek öyle bir konuk alacağım. Ama makara mahiyetinde yapacağız yani. Öyle tutup da resmi gibi değil yani. Burada şimdi şu an evet tabii.
Yani muhabbet adı altında program tarzı bir.
Ayda iki, iki tane ünlüyü, ünlü derken işte benim ayarımda ol, ben ünlü değilim de yani benim gibi tanınmış hafiften ama biraz daha etkili kişiler. Öyle küfürbazları tutup da buraya getirmeyeceğim. O sosyal medyada küfürbazlar var ya. Onları tutup da buraya getirmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Herkes bizi ailelerde izlesin, çoluk çocuk da izlesin. Öyle dümdüz küfür eden adama tasvip etmiyorum ben kardeşim. O kadar da değil ya, ipin ucunu hepten kaçırdılar.
Teşekkürler. Dayıcım, e, iki tane de özel soru var. Birincisi, sen ve birkaç arkadaşınla birlikte taktığınız bir kolye var. Bu kolyenin bir...
Evet, o, o arkadaşlarla biz birleşiyoruz. Bunları birbirine değdiriyoruz. Voltron'u oluşturuyoruz. Tabii bu şöyle oldu. Ben de gören, işte Fatih de gören istedi, kıramadık yakın çevremizi. Öyle oldu yani. Yoksa bir anlamı yok. Türk bayrağı daha ne anlamı olacak? İngiliz bayrağı mı asıp dolaşalım yani?
Tamam, sıradaki
Gerçi iki milyon verseler bizim Süleyman İngiliz bayrağını asılır gezer. <laughs>
dayı, sıradaki soruda dayımız evli mi, bekar mı?
Her gece evleniyorum. Ama sen niye o soruyu yazdın oraya ki?
Dayı soruyorlar.
Söyleyemeyiz onu şimdi.
Soruyorlar dayıcım. Neyse o zaman pas diyelim.
Ben bir sanatçıyım, söyleyemem. <laughs> Pas de onu sen ya.
Tamam dayıcım. Ee, şimdilik
Karışık durumlar.
eyvallah. Şimdilik takipçilerimizin sorduğu soruları bunları güzel soru olarak yakalayabildik. Ee, videoların altında merak ettiği sorusu olan yine yazsın dayıcım.
Evet, daha merak edilen sorular varsa sorun. Yalansız söylüyorum kanka. Bende yalan yok. Yemeği yiyoruz. Ee, daha güzel merak ettiğiniz konular da var. İşle ilgili, arabaların, araba sorunuyla ilgili, bazı arabaların olaylarıyla ilgili, piyasayla ilgili, şöyle yapın olayla ilgili, bununla olayla ilgili. Çok da bilgili olmuş gibi havaya giremem de. Öyle çok bil takıyorlar gözlükleri masada. İşte bu arabanın kronik rahatsızlıkları var. Bu işte öyle. Ya bırak lan bu işleri sen. yüz tane mühendis toplanmış yapmış arabayı. Sen ondan iyi mi biliyorsun? Yalandan işte. Öyle değil. Ama at gözlüğüyle gördüğümüz ortamı söyleyebiliriz. Çünkü başımıza geliyor. Ben yirmi senedir bu işi yazıyor, yap, yap, yapıyorum yani.
Tecrübelerimden faydalandırabilirim diyorsun.
Tabii yirmi senedir yapıyorum. Biz her türlüsüne denk geldik yani.
Dayıcım, e, videomuzda olduğun için teşekkür ederiz.
Hı.
E, başka bir şey yok.
Sonra bu kadar mı?
Sorularımız bitti.
Parayı kim verecek oğlum? Para para. Bu işler bedava olmaz ha.
Muhasebeci, muhasebeciden hallederiz biz.
Bu yazıyı okuyayım mı?
E, okuma dayıcım.
He?
Okuma dayıcım. O sürpriz kalsın.
Oğlum ama bu bize ayıp olmaz mı?
Yok dayıcım. Gayet güzel.
Şovmen miyiz lan biz?
Ayarlayacağız dayıcım. Detayı bende.
Bak beni bozdunuz ha. Oğlum bu nasıl bir şey lan böyle? <laughs> Tövbe. Kaç para yaptırdınız lan bunu? Bunun parasını kim verdi?
Dayıcım prodüksiyon hepsini halletti. Sen rahat ol.
Prodüksiyon. Erdinç Bank prodüksiyonları. <laughs> Ben de diyorum ki oraya masraf, buraya masraf yazıyoruz. Kop bitireceğiniz lan beni. Canta düştük. Evet. Ama lambalar mambalar güzel olmuş burası lan. Ha?
Daha bitmedi dayıcım.
Ama buraya beni, benden şimdi bir kere sohbete böyle güzel sarışın bir hanımefendi alacaksın. Biz ondan bak neler konuşuyoruz. İnsanların duygularını okşarız. Son olarak ne diyoruz? Gündüz imam, gece duman. Selamun aleyküm.